Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bu içerimizde ise birbirinden güzel yeni gelecek etkinlik eşyalarını sizlere göstereceğim. Ama arkadaşlar bu etkinlik eşyaları giriş animasyonu olsun, ifadeler olsun, kıyafeti olsun, silahlar olsun, gerçekten ama gerçekten elması sonuna kadar hak edecek olan etkinlikler arkadaşlar. Çünkü içerisindeki ödüller hepsi birbirinden güzel. Şimdi videomuza geçmeden önce eğer ki halen daha izleyip de bu kanala abone değilsen eğer lütfen bir abone ol. Bak beni ki buraya kadar izliyorsun, bu tarz içerikler ilgini çekiyor. Abone ol, ben de sevineyim, sen de sevin. Bu arada desteğini de göstermek istiyorsan bir like bir de yorum atabilirsin. Evet, ilk olarak arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğimiz geliyor. Şu etkinlik içerisindeki ödüllere bakar mısınız? Yani öncelikle bu tarzda bir ana kıyafetimiz var. Gerçekten kıyafet olaraktan da çok güzel bir kıyafet. Yani bunun saçıyla, maskesiyle, üstüyle gerçekten güzel kombinler yapabilirsin. Aynı şekilde altı da hiç fena değil aslında. Yine ise arkadaşlar arkadan görüntüsü de bu şekilde. Yine dediğim gibi bu kıyafet gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bak maskesi olsun, saçı olsun, üstü olsun. Aynı şekilde de kıyafetin renk değiştirmesi olsun. Gerçekten çok güzel bir kıyafet. Her bir parçasıyla elması hak eden bir etkinlik. Yine ise arkadaşlar bu etkinlik içerisinde ise yine farklı farklı ödüllerimiz de olacak. Giriş animasyonu var içerisinde. Katana deseni var. Onun haricinde ise sırt çantası var. Ve arkadaşlar giriş animasyonu gerçekten ama gerçekten çok güzel bir animasyon olmuş. Evet, şimdi ise gelelim ikinci etkinliğimiz. İkinci etkinliğimizde ise arkadaşlar bir solmuş çark. Ve yine ise solmuş çarkımızda arkadaşlar bu şekilde şu giriş animasyonunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ya böyle bir giriş animasyonu yoktur. Yani önce halı geliyor. Yere lambayı bırakıyor ve sen direkt lambadan çıkıyorsun. Gerçekten oldukça orijinal bir fikir. Benim gerçekten ama gerçekten hoşuma giden bir etkinlik oldu. Aynı şekilde ise arkadaşlar biliyorsunuz Evo kıyafetle Evo M1014 2 gelecek dedim ve bu da nasıl etkinliklere geleceği de belli oldu. Zaten arkadaşlar ilk olaraktan da Evo kıyafeti, onun ardından ise Evo silahının nasıl bir etkinliğe geleceğini sizlere göstereceğim sırasıyla. Öncelikle pompalımız arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğe geliyor. Zaten ateş hızı 1, zırh delme 1 veriyor birinci seviye hali için. İkinci seviye ise ateş hızı 2, zırh delmesinde 1 veriyor. Yine ise arkadaşlar içerisinde birbirinden farklı ödüllerimiz var. Yine ise bunun parçası diğer Evo parçalarına göre biraz daha farklı. Ya bunun için daha farklı bir tasarıma gitmişler. Hoşuma gitti. Aynı şekilde ise içerisinde yine bir el bombamız var. Ruh sandığımız var. Silah kutularımız var. Yani içerisindeki ödül konusunda da hiç boş değil arkadaşlar.
Evet, zaten şu parçayı size yakından göstereyim. Gerçekten şu anda kullandığımız parçalar gibi değil arkadaşlar. Gerçekten bu işin ayrı bir özenle çalışılmış. Evet, yine ise içerisinde birbirinden farklı ödüllerimiz de var. Zaten parçalarımız da bu şekildeydi dediğim gibi. Yine ise arkadaşlar bir adet de el bombamız olacak. Bir de bu tarzda bir sırt çantamız var. Sırt çantası olaraktan da yine gayet güzel ve tatlı bir sırt çantası olmuş. Evet, Evo M1014 2 içerisindeki ana silahla beraber yan ödüllerimiz kısaca bu şekildeydi. Bir de ise bunun Evo yani yükseltilebilir kıyafeti gelecek. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla merakta bırakmadan Evo kıyafeti de sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bu tarzda bir kıyafetimiz gelecek. Ama gerçekten kıyafet olaraktan da gayet güzel bir kıyafet olmuş. Yine ise aynı şekilde içerisinde temel kıyafetiyle beraber toplam 5 adet de kıyafet görünümü yine bu etkinlikle beraber gelinmesi planlanıyor. Yine ise şöyle içerisindeki diğer ödüllere bakacak olursak eğer işte sihirli küp parçası, silah kutusu ve bu kıyafeti yükseltmemiz için gerekli olan parçalar ve son olaraktan da arkadaşlar kızıl bir kurdumuz var. Gerçekten şu kırmızı kurt da çok hoşuma gitti. Evet, kıyafeti gösterdiğimiz yeter. Şimdi ise isterseniz kurtumuzu göstereyim. Yani arkadaşlar bu şekilde bir deseni geliyor. Zaten bu kurt için de bu tarzda bir desen hep bekliyordum. Yani kurt için kırmızı renk gerçekten ama gerçekten çok güzel duracak bir desen olur. Evet arkadaşlar, kısaca Evo kıyafetimizin de geleceği etkinlik bu şekildeydi. Evet, şimdi ise gelelim Mayıs ayının Booyah Pass'ine. Biliyorsunuz arkadaşlar biz şu anda Booyah Pass 4'teyiz. Ve Mayıs'ın 1 ile beraber de Booyah Pass 5'te yine yakın zaman içinde oyuna gelecek. Ve şimdi ise ben de bu video içerisinde Booyah Pass içerisindeki tüm ödülleri size kısaca göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bir vektörümüz var. Mesafe 2, zırh delmesinde 1 veriyor. Evet, şöyle diğer ödüllere bakacak olursak eğer arkadaşlar, bu tarzda ücretsiz tarafta bir loot sandığımız var. Üzerinde Ghost yazıyor. Aynı şekilde ise bu tarzda da bir kız kıyafetimiz var ve kız kıyafeti olaraktan da gerçekten ama gerçekten çok hoşuma gitti. Aynı şekilde ise sizlerin de hoşuna gittiyse bunu yorumlar kısmında belirtin. Evet, şöyle diğer ödüllerimize bakacak olursak eğer ücretli ve ücretsiz tarafta da bu tarzda bayraklarımız olacak. Evet, yine şöyle ödül içerisinde bu tarzda bir de loot sandığımız olacak arkadaşlar. Yine yani şu anda çıkan tüm ödüller gayet hoşuma gitti ve başarılı bir Booyah Pass olmuş. Evet, şimdi gelelim araç desenimize. Yani araç deseni idare eder. O kadar fazla hoşuma gitmedi ama olsun. Ama bunun kıyafeti güzel arkadaşlar. Şu kıyafete bakar mısınız?
Yani hele ki bunun üstüyle çok güzel kombinler yapabilirsin. Aynı şekilde ise bu kıyafetler yükseldiğinde daha güzel de kombinler çıkartabiliyorsun. Bir de ücretsiz tarafta da bu tarzda bir kapşonluğumuz olacak. Aynı şekilde yelekleri gizliyor. Yine ücretli ve ücretsiz taraflarda da bu tarzda avatarlarımız olacak. Evet, ilerleyen ödüllerde ise bu tarzda da bir sörf tahtamız yine bu etkinlik içerisinde gelecek. Evet, başka ne var? Ücretsiz tarafta bu tarzda bir bomba deseni var. Gayet güzel ve başarılı olmuş. Yine şöyle diğer ödüllere bakacak olursak eğer bir adet evrimimiz ve 100 seviyede de vektörün kendisini alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, tabi yine ödüllerimiz bitmedi. İlerleyen süreçler içinde yine farklı farklı ödüllerimiz var. Mesela bu tarzda bir tava getirmiş. Bunun yerine katana getirsen daha güzel olurdu aslında. Yani elit paslara getirmedim, bari boya peslerin içerisinde katana desenleri getir. Tırfan deseni getiriyorsun zaten. Evet, onun haricinde ise yine bu tarzda da bir sırt çantamız olacak. Zaten şu anda çantanın 3. 2. ve 1. seviye hallerini de görüyorsunuz. Yine gayet güzel bir sırt çantası olmuş. Ve son olaraktan da arkadaşlar 150 seviyede de bu tarzda bir gardiyan duvarı verilecek. Evet arkadaşlar, peki bu ödüller içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Bunun hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.